Merhaba bilim hayranları. Kara deliğin içine düşen hiçbir şey dışarı çıkamaz. Çünkü bunun için ışıktan hızlı gitmeniz gerekir ve evrende hiçbir şey ışıktan hızlı gidemez. Işık bile. Oysa kara deliğin yerçekimi, kara deliğin merkezinde yer alan ve yerçekiminin sonsuza ulaştığı tekillik noktasından kaynaklanıyor. Peki yerçekimi kara delikten nasıl dışarı çıkıyor ve gök cisimlerinin kara deliğin yerçekimine kapılmasına yol açıyor? Bu yayında bunu açıklayıp size gerçekte yerçekiminin nasıl işlediğini anlatacağım. Ama özgür bilime destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoları beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Yerçekiminin kara delikten çıkıp dış uzaydaki gezegenleri, yıldızları, asteroidleri ve benzerini kara deliğe nasıl çektiğini anlamak için öncelikle cisimlerin kara deliğe nasıl düştüğüne bakalım. Aslında kara deliğe düşmezsiniz arkadaşlar. Kara deliğin kütlesi uzayı büker ve kara deliğin çapı ne kadar küçükse yerçekimi o kadar şiddetli olur ve yakındaki uzayı da o kadar şiddetli büker. Öyle ki kara delik sizi kendine çekmez. Bunun yerine uzay kara deliğin içine akmaya başlar. Kara deliğin dış sınırı olan olay ufkunu geçtiğiniz zaman da işiniz bitmiş demektir. Çünkü olay ufkunu geçince uzay kara deliğin merkezindeki tekilliğe, daha doğrusu iç olay ufkuna ışıktan hızlı akmaya başlar. Siz de ışıktan hızlı gidemeyeceğiniz için tıpkı bir çağlayandan aşağıya düşen kayık gibi kara deliğin içine düşersiniz. Uzay sizi yanında sürükleyip götürür. Öyle ki yerçekimi Newton mekaniğindeki gibi değildir. Evet, Türkçe'de yerçekimi diyoruz ama Einstein'ın yerçekimini tanımlayan genel görelilik teorisinde yerçekimi bir kuvvet değildir. Kütle uzayı büker, bükülen uzay bir çukur oluşturur ve siz de inşaat çukuruna düşer gibi bu çukurun içine düşersiniz. Hatta çukur yeterince derin ve kenarları dik değilse kara deliğin içine düşmek yerine çevresinde yörüngeye girersiniz. Kara deliğin çevresinde dünyanın çevresinde dönen telekom uyduları gibi dönersiniz. Oysa kara deliğe yaklaştıkça çukur derinleşir, dikleşir ve bir kez kara deliğin dış sınırı olan olay ufkunu geçtikten sonra geriye dönüş yoktur. Öyle ki yerçekimi kütlenin uzayı bükmesiyle oluşur arkadaşlar. Üstelik genel görelilik teorisi uzayın bükülme hızına bir sınır koymaz. Uzay ışıktan hızlı bükülebilir ve belki de kütle uzayı anında büker. Nitekim uzayın içinde ışıktan hızlı gidemezsiniz ama aslında uzay zaman ışıktan hızlı genişleyebilir. Buna karşın kütlenin uzayı deforme etmesi uzayda ışık hızında yayılan bir etkidir. Yani kara deliğin uzayda açtığı yerçekimi çukuru anında oluşur ama ışık hızında genişler. Buna yerçekimi alanı anında oluşur ama uzaya ışık hızında yayılır da diyebilirsiniz. Örneğin birleşen kara delikler çok şiddetli kütle çekim dalgaları üretir. Neyse ki bunların şiddeti kısa sürede azalır ama kütle çekim dalgaları anında oluşsa bile uzayda ancak ışık hızında yayılır. Nitekim bugün Dünyaya ısı ve ışık yayan güneşi yok etseniz, gezegenimizde havanın kararması ve dünyanın artık olmayan güneşin yörüngesinden çıkıp saniyede 30 kilometre ile uzayın derinliklerine savrulması 8 dakika sürerdi. Güneşi anında yok etseniz bile dünyanın yer çekiminin kaybolduğunu anlaması 8 dakika sürerdi. Çünkü güneşin ısısı, ışığı ve yerçekimi bize ışık hızında ve dolayısıyla yaklaşık 8 dakikada ulaşır. Güneşin aniden yok olmasıyla birlikte kütle çukuru yok olan ve aniden gerilimi boşalan uzay da tıpkı bir trambolin gibi esneyerek titrer ve uzaya kütleçekim dalgaları yayardı. Bunların da dünyaya ulaşması 8 dakika sürerdi. Peki kütleçekim dalgaları bile ışık hızında gidiyorsa yerçekimi kara delikten nasıl dışarıya çıkıyor ve uzaya kaçıyor? Dediğim gibi kara deliğin kütlesi aslında uzayı, uzay zamanı büküyor. Çünkü genel görelilik teorisinde uzay zaman bölünmez bir bütün olup mutlaktır. Ama uzay zamanı oluşturan uzay ve zaman birbirine göre değişir. Yerel olarak değişir. Bunu anlamak için en basit kara deliklere bakalım. Bunlar süpernova olarak patlayan yıldızlardan geriye kalan süper yoğun ve ağır çekirdeğin kendi içine çökmesiyle oluşur. Örneğin 100 milyon yıl önce patlayan bir yıldızdan geriye kalan tekillik de 100 milyon yıl önce oluşmuştur. Tekilliğin kütlesi de artık her neyse 100 milyon yıl önce oluşmuştur. Oysa kara deliğin uzayı bükmesiyle oluşan aslında pozitif değer alan yerçekimi alanı 100 milyon yıldan beri uzaya yayılmaktadır. Nitekim yerçekiminin menzili sonsuzdur ama kara delikten uzaklaştıkça o kadar zayıflar ki siz bunu bir çekim kuvveti olarak hissetmezseniz bile dahası kara deliğin içini göremezsiniz ve tekillik de haliyle kara delikten dışarı çıkamaz. Öyle ki kara deliğin ilk kez yerçekimi yaymaya başladığı an ona dışarıdan bakan sizin gibilerin geçmişinde kalmıştır. Özetle kara deliğe yeterince yaklaştığınızda sizi etkilemeye başlayan yerçekimi kara deliğin güncel yerçekimi alanıdır. Sizin şimdiki zamanınıza denk gelen yerçekimi alanıdır. Yine de böyle düşünmek kafa karıştırabilir çünkü bu cümleler yerçekiminin kara delikten çıkıp size ulaştığı izlenimini yaratır. Aslında öyle değil. Kara delik uzay zamanı büker. Bizim örneğimizde 100 milyon yıl önce uzay zamanda bir çukur açmıştır. Oysa siz bu çukurun kenarına daha yeni ulaşmış olursunuz. Mesela dünya güneş çevresinde dönerken doğrudan güneşin kütlesinden etkilenmez. Güneş kütlesinin uzayda yarattığı büyük çukurun kenarında bükülen uzay zamanla etkileşime girer. İşte biz bunu yerçekimi olarak algılarız. Aynı şey kara delik için de geçerli. Kara deliğe yaklaşırken yerçekimi artar ama aslında bu onu saran uzay çukurunun gittikçe dikleşmesi ve derinleşmesidir. Siz kara deliğin içindeki tekillikle muhatap olmazsınız arkadaşlar. Kara deliği saran çukurun gittikçe dikleşerek derinleşmesini, kaçması gittikçe zorlaşan ve gittikçe güçlenen bir yerçekimi alanı olarak algılarsınız. Özetlersek kara deliğin oluştuğu anda, o anda yani geçmişte büktüğü yer kara deliğin içinde kaldı. Ama etkileri uzaya yayıldı ve yerçekimi alanı olarak da uzaya yayılmaya devam ediyor. Bunu anlamak için yerçekimi alanını elektromanyetik alana benzetebilirsiniz. Elektromanyetik alan tüm evreni sarar. Elektrik parçacıkları olan elektronlar elektromanyetik alanla etkileşime girdikleri zaman aslında manyetik alan çizgileri üzerinden Evrenin her yerine anında bağlanırlar. Sadece elektronların manyetik alanla etkileşimi uzayda ışık hızında yayılır. Bunu kozmik manyetizma yazısında anlattım ki linki açıklamalarda. Yine de elektromanyetik alanın özelliklerini biliyoruz ama uzay zamanın ve yerçekimi alanının tam olarak nasıl çalıştığını, uzayın nasıl büküldüğünü bilmiyoruz. Çünkü elimizde yerçekiminin atom ölçeğinde nasıl işlediğini gösteren bir kuantum kütleçekim kuramı yok. Evet, yerçekimini uzayın bükülmesi olarak tanımlıyoruz. Kütleçekim kuvveti olarak değil. Yine de yerçekimi alanının bir kuantum alanı olduğunu ve kuantum yasalarına uyduğunu düşünüyoruz. İşte bu yüzden uzayın bükülmesinin anında, yani ışık hızına bakmadan gerçekleştiğini ama kütlenin uzayda yarattığı deformasyonun yerçekimi çukuru uzaya ışık hızında yayıldığını söyleyebiliriz. Açık söylemek gerekirse klasik fiziğe tabi olan genel görelilikte de yerçekimi alanı kütleden bağımsız olarak vardır. Değeri sıfır olsa bile tıpkı kuantum alanları gibi minimum enerji potansiyeli vardır. Evrensel yerçekimi sabiti dediğimiz şey budur. Kısacası yerçekimi hem kara deliğin içinde hem dışındadır ve asıl dışarıdaki kısmı bizi etkiler. Kara deliğin içinde de yerçekimi bir şekilde geçerlidir ama bu artık bizim geçmişimize karşılık gelir. Basitçe söylersek dünya doğrudan güneşin kütlesinden etkilenmez ama onun uzaya yayılan ve yayılmış olan yerçekimi deformasyonundan etkilenir. Buna yerçekimi çukuru deriz ama bu çukur animasyondaki gibi iki boyutlu değil, üç boyutludur. Uzayın deforme olması ekrandaki animasyonun hayal edebileceğiniz en küçük ızgarasında anında gerçekleşir. Ama bu deformasyon uzaya ışık hızında yayılır. Bunu da denize atılan bir taşın yaydığı dalgalar gibi düşünebilirsiniz. Dilerseniz yerçekimi alanının ölçebildiğimiz minimum ızgara birimini Planck alanı olarak da düşünebilirsiniz ki bu da kuantum mekaniğinde ölçebildiğimiz en küçük alandır. İşte o yüzden olay ufkunun içindeki uzay kara deliğin merkezindeki tekilliğe ışıktan hızlı akıyor deriz. Aynı sebeple ışık bile kara delikten dışarı çıkamaz. Çünkü ışık uzay zamanın içinde ışık hızında hareket eder. Bunu bir çağlayandan aşağı dökülen sular gibi düşünün. Sular çağlayandan aşağıya akarken ırmaktaki balıkların akıntıya karşı yüzme hızından daha hızlı dökülür. Böylece sular balıkları da beraberinde sürükleyerek çağlayandan aşağıya dökülür. Keza uzay da olay ufkundan aşağıya kara deliğin içine doğru ışıktan hızlı akar ve sizi de beraberinde sürükler. Bu sebeple ne siz ne de ışık kara delikten dışarı çıkabilirsiniz. Demek ki yerçekimi çocukların kulaktan kulağa oyunu gibi çalışır ve uzayı öyle büker. Siz arkadaşınızın kulağınıza ne söylediğini duyarsınız. Dostunuz 10 arkadaş öteden gelen bir bilgiyi kulağınıza fısıldasa bile. Kara deliğin merkezindeki tekillik ise hemen yanındaki Planck uzayını büker. Tekillikle temas halindeki Planck alanı hemen yanındaki Planck alanını büker ve o da onun yanındakini. Ve bu tıpkı devrilen domino taşları gibi böyle sürüp gider. Uzay Planck alanlarından oluştuğu için peyderpey bükülmeye başlar. Ayrıca bükülme bir yerçekimi çukuru olarak uzayda ışık hızında yayılır. Tekillik uzay zamanı içine çeken bir yerçekimi çukuru oluşturur. Ve uzay zamandaki bir roket gibi nesneler de Yer çekimine kapılarak çukura düşer. Tıpkı bir yemek masasındaki örtüyü çekerseniz tüm yemek takımlarının örtüyle birlikte kayacak olması gibi. Tam da bu yüzden yerçekimi alanı evrenin tamamını saran bir kuantum alanıdır diyoruz. Tıpkı masa örtüsüyle örtülü bir masanın yüzeyindeki her bir noktanın örtüdeki diğer her noktaya bağlı olması gibi yerçekimi alanındaki her bir nokta da evrenin en uzak köşesindeki tüm noktalara bağlıdır. Peki kütle hemen yanındaki uzayı ne hızla büküyor? Yerçekimini betimleyen genel görelilik teorisi buna yanıt vermiyor. Görünüşe göre ışıktan hızlı ve belki de sonsuz hızla büküyor. Sonuçta evrenin içinde ışıktan hızlı gidemezsiniz. Ama uzayın ışıktan hızlı genişlemesine bir engel yoktur. Bunu ışık hızı videolarımda anlatmıştım. Bu yayından sonra 2 dakikalık kısa videoları da bakabilirsiniz. Bunu ayrıca uzay nasıl bükülüyor ve evren nasıl genişliyor yazısında anlattım ki linkini yine açıklamalarda bulabilirsiniz. Her durumda bizim bir kuantum kütleçekim kuramı geliştirmemiz lazım arkadaşlar. Uzayın esnekliğini kuantum kütleçekim kuramıyla açıklamamız gerekiyor. Uzayın nasıl büküldüğünü açıklamamız gerekiyor. Nasıl ki elektromanyetik kuvvetin taşıyıcısı fotonlardır, yer çekiminin artık kütle çekim kuvvetinin taşıyıcısı da graviton parçacığıdır diyen teorilerden birini kanıtlamamız veya yepyeni bir kuantum kütle çekim kuramı geliştirmemiz gerekiyor. Sonuçta tekillik gerçekten var mı yazımda anlattığım gibi fizikte sonsuzluklar olmaz. Sonsuzluklar ancak matematikte olur. Görelilikte ise kara delik merkezindeki tekillik sonsuz enerji ve kütlenin sonsuz bükülmüş uzayda sonsuz küçüklükteki bir hacme sıkıştığı boyutsuz bir noktadır. Fizikte böyle bir nokta olamaz. Fizikte bu anlamda bir tekillik olamaz. Özetle görelilik teorisi yer çekiminin sonsuza ulaştığı tekillikte çöküyor. Kara deliğin merkezindeki tekillikte çöküyor. Genel görelilik teorisi artık o noktada işlemez hale geliyor. Tekillikte kuantum kütle çekim kuramının işi devralması gerekiyor. Biz de yerçekimi kara delikten nasıl dışarı çıkar, kaçar ve uzaya yayılır ve kara deliğin yakınındaki cisimleri kendine çekmesini nasıl sağlar sorusunun yanıtını gördük. Gördüğünüz gibi yerçekimi kara delikten dışarı kaçmıyor. Çünkü buna gerek yok. Çünkü yerçekimi bizzat uzayın bükülmesiyle oluşan bir çukurdur. Peki kuantum kütle çekim kuramında yerçekimi uzayın bükülmesi değil de graviton parçacıklarının etkileşimiyle oluşuyorsa ve gravitonlar da ışık hızında gidiyorsa yerçekimini taşıyan gravitonlar kara delikten nasıl dışarı çıkıyor? Onu da kuantum kütle çekim kuramını konu alan gelecek videoda anlatacağım. Biz de bugünkü yayının sonuna geldik. Özgür Bilim'e destek olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Bu yayını hazırlarken kullandığım dijital kaynaklara aşağıda ulaşabilirsiniz. Daha fazla bilim için beni blogtan takip edebilirsiniz. Bugün Higgs bozonu evrenin kara delik olmasını nasıl engelledi diye sordum. Tanrı parçacığı da denilen Higgs bozonunun karanlık maddeyi ve evrenin oluşumunu nasıl açıklayabileceğini anlattım. Her hafta YouTube'a video koyuyor ve bunları Spotify'da paylaşıyorum. Her pazar 21.30'da da canlı yayın yapıyorum. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Bilimle ve sağlıcakla kalın.